Geldiler.
Hele şükür.
Geldik Mukaddes, geldik. Kerim de geldi. Tutmadılar onu da, bıraktılar onu da, bıraktılar.
Neredeydiniz hala, çok merak ettik.
Bir işimiz vardı canım. Neler oldu? Öldüm meraktan.
Şöyle bir geçelim de nefes alalım hele.
Bir nefes alalım Mukaddes, nefes alalım.
Alın bakalım nefes, alın. Ömrümden 5 yıl gitti. Elim ayağım kesildi. Ne oldu peki?
Araştıracaklar işte.
Fatmagül de ifade verdi. O da şikayetçi oldu, o da.
Söyledim mi her şeyi?
Evet, her şeyi anlattım.
Beni de sorguya çağıracaklar mıymış?
Bilmiyorum.
Olay nerede olduysa oranın savcılığı ilgilenirmiş konuyla. Şimdi İzmir'e haber verecekler. Yani takibini bundan sonra İzmir yapacak. Soruşturma sonucuna göre davanın açılıp açılmayacağına karar verilirmiş.
Şimdilik öbürkülere bir şey yok mu yani?
İfadeye çağırırlar belki. Yani ben bilemiyorum. Ne olacaksa olacak.
Sen kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Kime ne diyeceğim ben ya? Sen git karakollara ilan et durumu. Ondan sonra ona ne söyledin, buna ne söyledin. Kimseye bir şey demedim ben. Zaten burada duyulacak, rezil olacağız herkese. Bu kız nasıl çıkacak insan içine?
Gizlilik esası diye bir şey var. Tamam mı? Resmi makamlar böyle her şeyi ulu orta açıklamazlar.
Evet. İnsanlar başlayacak car car ötmeye arkamızdan. Ondan sonra görürsün o gizlilik esası neymiş. Ne güzel bitmişti olay. Yavaş yavaş kapanmıştı. Gittin kurcaladın kurcaladın. Başımıza iş açtın Kerim. Oh diyemeyecek miyiz biz ya? Bir rahat edemeyecek miyiz?
Fatmagül nereye?
Hava alacağım biraz.
Tamam, al al.
Ben de geleyim mi?
Otur sen de.
Ağlama. Ağlama ne olur. Mecburdum. Ben de bu yükten kurtulmak zorundayım. Yoksa hiçbir şeye başlayamayacaktık. İkimiz de. Fatmagül, ben kendimi sana anlatamadım. İnandıramadım da. Ama artık inan bana ne olur. Çünkü ben seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim. Tamam. Cezam neyse razıyım. Hapisse hapis. Ama bana inandığını bilirsen bunların hepsine katlanabilirim.
Merak etme. Ne dava açılacak ne kimse ceza alacak. Bu saatten sonra kimse bana inanmaz. Baksana savcı bile inanmadı. Neden ilk ifadeni öyle verdin? Neden bu kadar bekledin? Neden şimdi konuşuyorsun bilmem ne.
O kadar zaman geçti. Bunları sorması çok doğal.
Niye ikiniz de evliliği kabul ettiniz diye sordum. İnanmadığı için defalarca aynı soruları sordu. Zaten dava açılsa bile ne olacak ki? Yine suçlu ben olacağım. Sen konuştuğunla kalacaksın. O hayvanlar yine üstümüze gelecek, tehdit edecek. Yine bir sürü olay çıkacak. Olay yine bana olacak.
Yo. Bu kez cezalarını çekecekler. Artık inkar yok, kaçış yok. Onlara bu fırsatı vermeyeceğiz. Kapatamayacaklar, susturamayacaklar bizi, canımızı acıtamayacaklar. Fatmagül, biz, ikimiz onlara yenilmeyeceğiz. Bak gör, başaracağız bunu.
Soruşturma açılıp açılmayacağı ne zaman belli olacak acaba?
Bilmem ki.
Ben iyileşmek istedikçe kabusun peşimi bırakmıyor.
Çok zor. Kabul ediyorum, senin için çok zor olacak. Ama şunu bil ki ben hep senin yanında olacağım. Seni bırakmayacağım. Söz veriyorum, güven bana.
Al tak şunu. Bir daha da çıkarma. Lütfen. Ben istiyorum diye değil. Daha önce niye taktıysan yine onun için tak. Etrafa karşı. Rahatsız edilmemek için.
Oho. Dünya umurlarında değil bunların be. Köy yanar deli taranır.
Ne oldu? Neye söyleniyor?
Ben burada ne olacak ne bitecek diye kurdeşen döküyorum. Bunlar öyle baş başa göz göze aşk meşk peşinde.
Sahi mi?
Sahi ya. Başımıza neler gelecek diye düşünmüyorlar bile. Zaten düşünseler bu işe kalkışmazlardı. Sen de başka bir alemlerdesin bakıyorum.
Canım çok sıkkın Mukaddes Hanım. Sana laf yetiştirecek halim yok.
Avukat bakıyor internetten, avukat.
Ne oldu, aramadı mı geri o avukat?
3 kere daha aradım. Artık cebi kapalı. Mesaja bile düşmüyor. Ben de başkasını bulmaya çalışıyorum.
Çalış bakalım, çalış.